Herkese merhabalar, ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Retail Arbitrage'ı A'dan Z'ye sizlere anlatacağım. Bildiğiniz üzere son dönemlerde retail arbitraj oldukça popüler hale geldi. Dropshipping'den sonra artık birçok insan retail arbitraj yaparak para kazanıyor. Fakat arkadaşlar, bu retail arbitraj nedir? Retail arbitraj yaparken insanların çok önemli kaçırdığı bazı noktalar var. Sizlere bugün bu noktalardan bahsedeceğim ve hangi aşamalarda dikkatli olmamız gerektiği konusunda sizlere bugün çok önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle retail arbitraj nedir? Retail arbitraj veya online arbitraj veya wholesale adına ne derseniz deyin arkadaşlar, hepsi aynı şey aslında. Arkadaşlar, bu bahsettiğimiz iş modelleri aslında şudur. Amazon'da daha önce listelenmiş, Amazon'da var olan bir markanın ürününü bunu herhangi bir yerden temin ederek arkadaşlar o listeye dahil olup satma işine biz retail online wholesale iş modeli diyoruz. Markalı bir ürün var. Bu markanın ürünü Amazon'da listelenmiş. Bu listeli ürünün her ay belirli bir trafiği var. Belirli bir satışı var ve siz de arkadaşlar bu ürünü toptan bir şekilde herhangi bir siteden, herhangi bir toptancıdan, distribütörden alarak arkadaşlar Amazon depolarına gönderiyorsunuz ve o listeye giriyorsunuz ve daha sonrasında Buy Box butonunun size dönmesini bekleyerek bu listelerde satış yapıyorsunuz. Fakat arkadaşlar, şimdi buraya kadar her şey çok güzel. İnsan dinliyor, vay be evet güzel bir iş modeliymiş diyorsunuz vesaire vesaire. Bu iş güzel bir iş modeli mi? Kesinlikle güzel bir iş modeli. Ben de keza Amazon'da uzun yıllar boyunca yaptım ve para da kazandım. Bunu inkar etmiyorum. Fakat arkadaşlar, bize de bu iş aynı bu şekilde öğretildi. Git Atakan, ürünleri ucuz bir yerden bul. Nereden bulduğunun hiçbir önemi yok. İstersen Türkiye'den bul, istersen Amerika'daki toptancıdan bul. Sadece faturan olsun, bu iş bitmiştir olarak bana da öğretildi. Fakat işin gerçeklerinin aslında bu olmadığını da gördüm. Şimdi size aktaracağım tecrübeler arkadaşlar, çok uzun yıllar içinde elde ettiğim ve de hap bilgi olarak size vereceğim bilgilerdir. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde mantık çerçevesinde lütfen olayları değerlendirin. Arkadaşlar, evet bu iş teorikte gerçek mi? Gerçek. Fakat kaçırdığımız çok önemli bir nokta var. Bu noktada arkadaşlar, Markalı bir ürünü satmak istiyorsanız, bakın şu anki konumuz Amazon değil. Bu hangi platform özelinde satacaksanız satın aynı şey geçerli. Trendyol'da dahi bu kural geçerli. Çünkü bu evrensel bir kuraldır. Bu bir ticaret, marka ticaretinin kuralıdır arkadaşlar. Boşuna bayilikler, distribütörlükler yoktur. Siz markalı bir ürünü satışını gerçekleştirmek istiyorsanız burada arkadaşlar yetki belgenizin olması gerekiyor. Atakan yetki belgesi ne ya? Fatura yeterli değil mi? Değil. Bir markalı ürünü satmanız için o markanın size izin vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar. Markadan izin almadan markalı bir ürün satıyorsanız hesabınız tehlike altındadır. Her an marka sizi şikayet edebilir ve her an hesabınız kapatılabilir. Bu durumun başınıza gelmesini istemiyorsanız ne yapılmalı? Bu durum başınıza gelmesini istemiyorsanız arkadaşlar, Amerika'daki veya Çin'deki fark etmez bu marka neredeyse bu markanın web sitesine ulaşıp bu markaya mail veya form göndermeniz gerekiyor. Tabii ki de bu form arkadaşlar, merhaba ben sizin ürününüzü satmak istiyorum, enter gönder değil. Tabii ki de bu formun, bu mailin detayları var. Fakat ben size şu anda prosedürden bahsediyorum. Bu firmaya ulaşmanız gerekiyor. Bu şirkete, bu markaya ulaşmanız gerekiyor. Daha sonrası ulaştıktan sonra bu markadan ürün temin etmeniz gerekiyor. Yani şöyle bir şey olmuyor. Marka size bu belgeyi veriyor. Yetkili satıcı belgesi dediğimiz bir belge var arkadaşlar. Bunu almak için bayi olmak veya distribütör olmanıza gerek yok. Siz marka diyorsunuz ki ben bu ürünlerini online marketplace'lerde satabilir miyim? Marka da size evet ya da hayır diyor. Hayır diyorsa demek ki satamazsınız. Siz hayır demesine rağmen gidip bu ürünü bir yerden temin ederseniz marka da gelir sizi bir gün şikayet eder. Ama Atakan işte bu listede yirmi beş kişi satıyor. Bir şey olsaydı yirmi beş kişiye bir şey olurdu. Bakış açısı birçoğumuzda var. Bu doğru bir bakış açısı değil. Markalar arkadaşlar her hafta gelip düzenli olarak sizlere listelerde kim satıyor, kim satmıyor düzenli olarak bunlara bakmıyorlar. Yani her an gelir altı ay sonra, bir sene sonra toplu bir şekilde arkadaşlar tüm satıcıları atabilirler ki bunların örneklerini daha önceki YouTube videolarımda sizlere tek tek gösterdim. Bundan dolayı satıcı sayısının çokluğu, satıcı sayısının bolluğu arkadaşlar sizleri rahatlatmasın. Bir gün marka gelir, tüm satıcılar arkadaşlar çıkartır, yetki belgesi olmayanlardan bahsediyorum. Eğer ki yetki belgeniz varsa marka size arkadaşlar dokunmaz. Bundan dolayı arkadaşlar bu konu çok önemli. Markalı bir ürünü satmak istiyorsanız Kesinlikle ama kesinlikle marka ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Markadan izin almanız ve yetki belgesi de almanız gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar yine ürünleri ya markadan ya da distribütöre yönlendirdiği distribütörden almanız gerekiyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Şu olmaz. Ben gittim direkt distribütörden ürün aldım. Benim kafam rahat. Değil arkadaşlar. Distribütör size yetki belgesi veremez. Distribütörden evet orijinal ürün alabilirsiniz. Fakat sizin ihtiyacınız sadece orijinal ürün almak değil, bir tane daha ihtiyacınızın olduğunu unutmayın. Bu ihtiyacınız da yetki belgesi. Yetki belgesini ancak ve ancak sadece markanın kendisinden alabilirsiniz. Bundan dolayı eğer ki şu anda retail arbitraj yapıyorsanız, online arbitraj, wholesale ismine ne diyorsanız, eğer ki markadan izin almayarak şu anki envanterinizde sattığınız ürünleri satıyorsanız hesabınız çok ciddi tehlike altındadır. Belki altı aydır bu işi yapıyor olabilirsiniz, belki bir senedir, belki çok ciddi para kazanmış olabilirsiniz. Ama bu size bir gün markanın şikayet etmeyeceği anlamına veya böyle bir ihtimal olmadığı anlamına maalesef ki gelmiyor. Aynı şey benim için de geçerliydi. Yani benim hesabım kapanmadı ama ben o şanslı insanlardan bir tanesiydim. Ve bu ihtimal arkadaşlar düşük bir ihtimalden ben size gelip yani hesabımın kapanması düşük bir ihtimal olsa ben size gelip burada bu videoyu çekmem. Bu çok ciddi bir ihtimal. Çünkü markalar arkadaşlar bu konuda çok ciddi önlem alıyor. Birçok insan düşünüyor ki ya Atakan adamların ürünü değil mi kardeşim sonuçta? Onlar da kazanacak, biz de kazanacak diyebilirsiniz ama o iş de öyle değil arkadaşlar. Markalar orijinal ürün satıldığından emin olmak istiyor. Siz oraya direkt başka bir yerden distribütörden alsanız bile sonuçta firma arkadaşlar gidip distribütörlere tek tek sorup bu satıcıya siz mi mal verdiniz diye tek tek gidip sormayacak. Bundan dolayı sizin burada marka ile birebir kontakta olmanız gerekiyor. Eğer ki marka ile birebir kontakta olmazsanız arkadaşlar marka sizi gelir Amazon'a bu benim yetkili satıcım değil diye direkt olarak şikayet eder. Amazon da sizden fatura ve yetki belgesi ister. Yetki belgesi istediği için arkadaşlar hesabınızı açamayacaksınız. İçeride envanterleriniz ve paranız da içeride kalmış olacaktır. Bundan dolayı ben bu yöntemi arkadaşlar kendi kendime keşfettim. Yani ilk önce ben de tabii ki direkt markaların yetkili satıcısı olarak başlamadım ama neden başlamadım? Çünkü bana hiç kimse böyle bir şey öğretmedi. Yani biri sana deseydi ki ya Atakan ne yapıyorsun kardeşim? Gelsene direkt markalara niye mail atmıyorsun? Niye izin almıyorsun? Deseydi ben tabii ki de arkadaşlar markalara mail atardım. Ama bana dendi ki yok git toptancının ürünü al. Yok git şuradan ürün al. Yani yetki belgesinin adı dahi geçmedi. Düşünün böyle bir eğitimden çıktığınız için doğal olarak bu işin de doğrusunun bu olduğunu düşünüyorsunuz. Ama kesinlikle bu işin doğrusu bu değil. Onun haricinde ben size başka risklerden bahsedeyim arkadaşlar ve güzelliklerden bahsedeyim.
Bir diğer risk Transparency programı. Birçok marka Transparency'ye kayıt olmaya başladı. Transparency programı şu arkadaşlar. Marka Transparency programına kayıt oluyor. Amazon ürün etiketi haricinde Amazon Transparency etiketi veriyor bu markaya. Ve bu etiket de her seferinde birbirinden farklı olan etiket. Ve bu marka bu etiketleri sadece yetkili satıcılarına veriyor. Ve doğal olarak bu etikete sahip olmayan satıcıların ürünleri depolarda aktif olmuyor. Listeye ürün gönderemiyorsunuz. Bundan dolayı bu tarz şeylerin başınıza gelmesini istemiyorsanız yine yol nereye çıkıyor? Markaların yetkili satıcısı olmaya çıkıyor. Markalarla birebir kontağa çıkıyor. Şunu diyebilirsin, ya Atakan tamam çok güzel çok hoş söylüyorsun da kardeşim markalarla anlaşmak çok zor diyebilirsin. Ben Amerika'da yeni şirket kurdum, kim bana neden mal versin diyebilirsin. Haklısın, kesinlikle zor. Bak, haklısın, tabii ki de sana mal vermeleri diğer deneyimi olan firmalara mal vermelerine göre tabii ki de daha zor olacak. Fakat sen bir zorlukta pes edeceksen, sen bir iş modeli zor diye vazgeçeceksen zaten yapmaman gerekiyor. Senin bir işten vazgeçebilmen için o işin imkansız boyutunda olması gerekiyor. Ben, benim eğitim verdiğim insanlar, birçok insan arkadaşlar markaların yetkili satıcısı olabiliyor. Tabii ki de bu beş tane markayı mail atarak değil, on tane markayı mail atarak değil, binlerce markayı tabii ki de mail atıyorsunuz. Yani burada işin yolunu yordamını bilseniz bile, size bu konuda birisi profesyonel destek verse bile, süreci lütfen beş tane on tane markaya mail atarak bunu bitirmemeniz gerekiyor. Bu konuda arkadaşlar oldukça sabırlı, sabır isteyen bir süreç, zorlu bir süreç. Fakat arkadaşlar sonunda tamamen sürdürülebilir bir iş ortaya koyuyorsunuz. Yani hayal edin. Amerika'da bir şirketiniz var. Bir markanın resmi anlamda yetkili satıcısınız. Elinizde yani aslanlar gibi yetki belgesi var. Hiç kimse sizin hesabınızı kapattıramaz. Tamamen legal bir iş modeli yapıyorsunuz ve zamanı geldiğinde de verginizi ödüyorsunuz. Sizin bu işi yapmanız gerekiyor. Gidip Türkiye'den bu malı işte toptancının ucuz alıp, Amerika'da yok indirim sitelerinden ucuz alıp markalı ürünleri kovalarsanız evet para kazanabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben eminim ki beni izleyen birçok insanın ortak gayesi Amazon'da sürdürülebilir bir iş kurmak. Yani kimsenin amacı burada vurgun yapmak değil. Bundan dolayı sizlerin de doğru işi öğrenme ihtiyacınız var. Ben biliyorum ki, eminim ki bu iş modelini bilseniz, bu işi nasıl yapılacağını bilseniz, eminim ki hiç kimse gidip indirim sitelerinden yetkisiz bir şekilde markanın satmayacağını çok iyi biliyorum. Marka ürünler satmayacağını çok iyi biliyorum. Ama işte size ne öğretiliyorsa siz de mecburen onları yapıyorsunuz. Piyasada birçok insan yok retail arbitraj eğitmeniyim, yok şuyum, yok buyum diye geziniyor. Sorsanız Amerika'da şirketi var mı? Yok. Markalarla mı çalışıyor? Hayır. Ama retail arbitraj eğitimi veriyor. Neymiş verdiği eğitimde? Gidiyorsun işte bir indirim sitelerinden marka ürün alıyorsun, satıyorsun.
Gidiyorsun Amerika'da toptancılardan mal alıyorsun, satıyorsun. Yersen. İşte bu tarz işler size öğretiliyor arkadaşlar. Sonra da hesaplarınız kapanıyor ve sonra Amazon'dan soğuyorsunuz. Benim size bu alanda tavsiye ettiğim şey arkadaşlar, Amerika'da bir şirket kurmak, Amerika'da şirket kurduktan sonra Amazon'da satış yapan markaları belirlemek, daha doğrusu bir kategori belirlemek, o kategoriden sonra markaları belirlemek, daha sonrasında bu markaların iletişim formlarını bulmak ve daha sonrasında bu markalara güzel bir e-mail hazırlayarak, ki bu e-mailin de nasıl olması gerektiğini yine YouTube kanalımda sizlere tek tek anlatıyorum. Hepsini YouTube kanalımı incelerseniz bu iş modeliyle ilgili tüm detayları, hatta seminerim bile var. Hepsini incelerseniz bu iş modelini kendi başınıza bile yapmaya çalışabilirsiniz. İsterseniz bizim eğitimimizden de faydalanabilirsiniz ama tamamen opsiyon size ait. Markaya mail atardım, markanın yetkili satıcısı olurdum. Vergi dönemim geldiğinde de aslanlar gibi gider Amerika'da vergimi öderdim ve derdim ki evet ben belki yüzde on az para kazanıyorum ama kardeşim ben Amazon'da sürdürülebilir bir iş yapıyorum. Bu benim sürdürülebilir bir işim. Benim belirli sorumluluklarım var, benim belli görevlerim var ve ben Amazon'dan arkadaşlar düzenli para kazanıyorum demeniz gerekiyor. Ben sizin yerinizde olsam bunu yapardım çünkü şu anda ben bu iş modelini yapıyorum. Amazon'da birden fazla şirketim var ve bu şirketlerle markaların yetkili satıcısı oluyoruz ve markaların ürünlerini arkadaşlar hiçbir risk olmadan, hiç benim hesabım kapatılacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı arkadaşlar, riskleri olmadan satış yapıyorum. İnanın bana bu o kadar güzel bir his ki, çünkü ben de Amazon'da kötü iş modelleriyle başladım. Dropshipping yaptım, retail arbitrage yaptım, online arbitrage, işte adını ne diyorsunuz, bunları yaptım. Buralarda arkadaşlar ha hesap kapandı, ha kapanacak, ha kapandı, ha kapanacak. Bu dediklerime inanmayanlar Faber-Castell'in ürünlerine gidip geçmiş yıllardaki satıcı sayısındaki değişimlere bakarlarsa ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklar. otuz satıcıdan iki saat sonra iki satıcıya düştüğü birçok satıcı geçmiş grafikleri var. Markalar bu konularda çok hassas ve sadece bu Amazon'a özgü bir kural değil. Siz hangi platformda satış yaparsanız yapın, bu her zaman arkadaşlar geçerli olan bir şeydir. Bundan dolayı bu konulara oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Markalarla çalıştığınız zaman bazı markalarda şu politika da var. M E P politikası dediğimiz bir politika var. Bu politika arkadaşlar, bazı firmalar minimum satış fiyatı koyuyorlar. Diyorlar ki kardeşim ben sana mal veririm, yetkili satıcımda yaparım ama sen bu fiyatın altına düşemezsin. Yani işte ürünü yüz altmış doların altına satamazsın diyor. Bunu sadece size değil, online platformlarda satan herkese söylüyor. Fiyat birliği sağlıyor. Böylelikle ne oluyor? Retail arbitrajdaki en büyük kanayan yeri nedir arkadaşlar?
Fiyatların sürekli kırılması. Bilinçsiz satıcılar sürekli fiyat kırıyorlar ve karlılık ölüyor. Eğer ki bir markada M E B politikası olan bir markayla çalışırsanız bu marka üstelik sizin satış fiyatınızı da koruyor. Yani sana diyor ki kardeşim ben sana bu ürünü yüz altmış doların altına sattırmayacağım. Aynı şekilde diğer satıcılara da söylüyor. Ve böylelikle ne oluyor? Siz satış fiyatınızı da biliyorsunuz. İşte sizin böyle iş modelleri yapmanız gerekiyor. Gidip indirimli sitelerden mal alıp satmak. Yok toptancıdan gidip mal alıp satmak. Yani bunlar arkadaşlar ticaret yaptığını zannediyor. Sorsanız kaç yıldır geçmişleri var. Ama arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Doğru iş modeli yapmıyorlar. Sizin doğru iş modeli yapmanız için dediğim gibi ürünlerinizin orijinal olması ve en önemlisi yetki belgenizin olması gerekiyor. Umarım sizlere bazı şeyleri anlatabilmişimdir. Bazı şeylerin farkına vardırabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Bizim bu alanda, wholesale alanında, markaların yetkili satıcısı olma alanında eğitimimiz de var. Onu da yine web sitemizden inceleyebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.